Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Ben Nehir.
Ben Akay.
Bugün arkadaşlar kağıttan tavşan yapacağız. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, babamla Akay şimdi tavşan yapacak. Akay sarı tavşan, babam da mavi tavşan yapacak. Hemen başlıyorlar.
Arkadaşlar merhaba. Kare şeklinde bir kağıda ihtiyacımız var. Sonra bu kağıdı şu şekilde ortadan ikiye katlıyorum. Akay da benimle beraber yapıyor.
Evet.
Akay biraz daha bu tarafa gel, görelim seni.
Ben Akay'a yapamazsa yardım edeceğim.
Sonra bunu şu üstteki yaprağını da böyle katlıyorum. Bunlar sadece katlama izleri belli olsun diye yapıyoruz bu katlamaları. Tek tekrar tekrar açacağız.
Aynı bir şey. Arkadaşlar bir şey yapmıştık. Onda da öyleydi.
Evet, aynen öyle.
Ne? Hatırlamıyorum.
Bazen böyle izler belli olsun diye bunları yapıyoruz. Şimdi bunu açtıktan sonra bir de bu şekilde katlıyorum diğer tarafa doğru.
Evet, o tarafa.
Akay, takip edebiliyor musun beni?
Ediyordur, ediyordur.
Bunu da aynı şekilde şöyle iz bırakıyorum.
Bir tane daha katlayalım. Tekrar tam hizasına katlayalım. Bir tane daha.
Evet.
Hadi bakalım.
Şimdi çapraz şöyle köşelerini işaretleyeceğim.
Şimdi tekrar açıp katlayalım.
Yani şu şekilde bir
Üçgen.
üçgen yapıyorum.
Ne?
Sonra bir de bu şekilde bir üçgen yapıyorum.
Sonra arkadan, arkasından mı yoksa diğer?
Evet, Akay yetişebildin mi bana?
Haydi ben.
Evet, şimdi açtım. Bütün izlerim belli. Şimdi tekrar ilk yaptığım gibi, ilk yaptığım gibi şöyle,
Şimdi böyle
Öyle değil bak nasıl.
şöyle katladım.
Şimdi
bu.
Şimdi burada şöyle bir hareket yapıyorum.
Nasıl?
Buna biraz zorlanabilirsiniz. Bak şöyle.
Akay bunda çok zorlandım.
Akay şöyle. Anlayabildin mi?
Hı hı.
Bu önceki katladığım yerler işte burada kullanıyorum. Bu şekilde.
Nasıl yaptın?
Evet, bunu böyle yaptıktan sonra şöyle arkaya doğru katlıyorum.
Hı.
Şunu yaptıktan sonra bu tarafı çevirip şu şekilde ucunu sivri bir şekilde katlıyorum.
Konuşuyor baba.
Yok, bu tarafa katlayacağız Akay. Şöyle.
Şimdi bunlar kulaklar olacak. Bunu yaptıktan sonra şöyle katlayarak bakın şurada minik bir üçgen elde edeceğiz. Sonra şu ucunu şöyle küçük bir iz yapıyorum. Ve bunu bu tarafa doğru katlıyorum. Şimdi bu kulaklar, şuralar kulak olacak demiştim. Şöyle çekiyoruz. Bakın çok kolay.
Evet.
Şöyle doksan derece yaklaşık böyle dik bir şekilde tavşanın kafası çıktı ortaya gördüğünüz gibi.
Böyle mi baba?
Evet, biraz daha yukarı çek Akay onu iyice.
Hı.
Bakın böyle. Şimdi şurayı, şurayı şöyle katlıyorum. Burayı istediğiniz büyüklükte olabilir. Gövdenin büyüklüğünü siz belirleyin. Ben şu kadar katlayacağım.
Ben, bu,
Bakın şuraya paralel, şuraya gövdesine.
ben böyle katladım.
Ben şöyle katlıyorum bak.
Ben böyle.
Bence birazcık orta boy.
Sen öyle değil, öyle kare değil ama bak benim gibi. Şuraya paralel. Şu şekilde katlayacaksın.
Ben o zaman bu kadar.
Böyle bir iz yapacağız. Sonra şöyle içine doğru burayı şöyle katlayacağım. Bakın böyle oldu.
Nasıl yapacağız?
Sonra şurada küçük bir üçgen oluşturuyorum. Bu küçük üçgeni de şöyle içine katlayacağım. Şöyle bastıracağım yukarıdan. Şöyle. Son olarak şurada ayakları ayakta durabilmesi için şuradan şöyle yukarı doğru şöyle katlayıp şu uçlar gene sivri olsun.
Hmm.
Evet, şöyle. Bakın tavşanımız bitti. Şimdi bu tavşana bir şuraya bir göz çizebilirim. Hatta buraya bir burun ve böyle bıyık bile çizebilirsiniz şöyle.
Hmm.
Evet, benim tavşanım bitti. Şu şekilde ayakta şu şeyleri ayıralım biraz. Ayakta durabiliyor gördüğünüz gibi. Nasıl oldu tavşanımız? Evet arkadaşlar, tavşanlarımız çok güzel bence. Siz ne diyorsunuz?
Bence de çok güzel oldu arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.